Evet, tekrar herkesi saygıyla selamlıyorum. Burada olmaktan büyük bir onur duyduğumu belirtmek isterim. Ee, böyle bir konu benim açımdan son derece önemli. Dilerim konuşacağımız başlıklar sizin de dikkatinizi çekecektir veya birçok arkadaşımız bu konuyla yakından ilgili olduğunu da biliyorum. Zor bir tartışma başlığı, şöyle ki zor, e, kamusal eğitim yaygın kullanılan bir kavram veya bir terim. Ancak e, kamusal eğitim üzerine e, genel bir uzlaşıya sahip değiliz. Bunu biraz üzülerek belirtmek istiyorum. Biraz da bir zenginlik olarak görüyorum. Çünkü herkesin anlam yükleme veya pozisyon olarak baktığı yer, durduğu yer farklı olabiliyor. Bir kamusallık veya kamusal eğitim algısı değişkenlik gösteriyor. Ancak yine de biz bilim insanları olarak bu konudaki tartışmalara bilimsel bir katkı verme düşüncesiyle bir çalışma içerisindeyiz. Kamusallığı, kamusal eğitimi biraz daha e, bilimsel bir yaklaşımla irdeleyerek, tartışarak gündemde tutma eğilimindeyiz. Bu e, manada buradaki kısa bir e, zaman diliminde e, bilimsel bir değerlendirme yapmış olacağım. Tabii olayın, konunun e, büyük ölçüde politik olduğunu da biliyorum. Ancak e, bilimsel bir zemine oturtmadan da çok politik tartışmalara girdiğimizde başta söylediğim o eksen kayması dediğimiz veya genel anlamda uzlaş, uzlaşmasızlık dediğimiz durumu beslemiş oluyoruz. Bu noktada e, dünden beri e, konu başlıklarımız birer soruya dönüştürülerek yapılandırılmıştı. Örneğin benim e, şu anda sizlere sunmaya çalıştığım konu başlığında neden kamusal eğitim şeklinde bir fo- e, soru formuna dönüştürerek oluşturduk. Gerçekten böyle bir soru veya böyle bir yapılandırma bizim için e, bir başka noktadan hareket etmeyi de e, gerektiriyor. Şöyle ki bu soruyu yanıtlayabilmek için öncelikle bir çözümleme, bir analiz gerekli. Bu çözümlemeyi de başta söylediğim gibi bilimsel bir yaklaşımla yapabilmek, yapıyor olmak önemli tabii ki. Ee, çözümlemeyle yetinmeyip belli bir noktadan sonra savunma sürecine de geçmemiz gerekecek. Bu o, çok daha önemli çünkü güncel bir e, durumu da kapsayan bir kısmı. Aslında kısa bir sürede ikisini birlikte yapabilir miyiz? Biraz tartışmalı ama ben özetleyerek hem çözümleme hem de bir savunma e, yol haritası ortaya koymaya çalışacağım.
Bu çözümlemeyi yaparken doğal olarak toplum kuramından da yararlanacağım. Eğitim felsefelerinden yararlanacağım, eğitim biliminden yararlanacağım ve eğitim politikası alanından, bilim dalından yararlanacağım. Doğrusu bu saydığım dört başlık kendi içerisinde veya kendilerine özgü olarak çok kapsamlı alanlar. Biz disiplinler arası çalışma durumundayız. Bu e, alanların hepsine ilgili olduğu alanlarda veya yerlerde referans yapmak veya onları da gündemimize almak durumundayız. Örneğin toplum kuramı açısından biz eleştirel teori veya eleştirel kuram açısından ele alıyoruz. Burada hepimizin bildiği gibi bir geleneksel kuram var, bir eleştirel kuram var. Eleştirel kuramın genel söylemi hepimizin bildiği gibi insan özgürlüğüne yönelen bir takım baskıları veya hegemonik ilişkileri veya otoriter yaklaşımları reddeden bir yerde duruyor ve insan özgürlüğünü, özgürlüğe yönelen bütün tahakküm araçlarını reddeden bir noktada daha özgür, yaşanabilir bir gelecek kurma adına bize bir takım fırsatlar veya öneriler sunmakta. Frankfurt Okulu olarak da bilinen, hepimizin yakından bildiği bir konu veya başlık. Bu anlamda önerdiğimiz veya yararlandığımız kaynaklar da var. Tabii ki bunları tek başına bir kaynak önerisi listesine çevirmeden söylemleri de, içerikleri de biraz özetleyerek sizlere aktarmak veya birleştirmek isterim. Bununla yetinmiyoruz. Yine eğitim felsefesine başvuruyoruz. Kamusal eğitimi, neden kamusal eğitim e, sorusuna yanıt vermek için e, eğitim felsefesine de girmemiz gerekiyor. Eğitim felsefesi çok yaygın bir literatür olmakla birlikte benim e, daha çok e, yöneldiğim veya yararlandığım bir kaynağı burada refere ediyorum. Ahmet Cevizci'nin Eğitim Felsefesi adlı eserinde aslında geleneksel veya klasik eğitim felsefesi, e, analitik eğitim felsefesi ve eleştirel eğitim felsefesi tasnifi var ki bizim buradaki çözümlememizde eleştirel eğitim felsefesinden yine yararlanarak kamusal eğitimi açıklamaya çalışacağım veya tanımlamaya çalışacağım. Biraz sonra sizi böyle bir e, açıklamayla, tanımla buluşturacağım. Bununla da yetinmiyoruz. Eğitim biliminin tabii ki e, ortaya koymuş olduğu çalışmalardan da yararlanıyoruz. Yine Christoph Wolff'un önemli bir kitabı Türkçe'ye de çevrildi. Eğitim Bilimi adlı eserinde şöyle bir tasnif var. Birçok tasnif var. Bütün kaynaklarda birbirine benzer olmakla birlikte birbirinden farklı tasnifler de var. Takdir edersiniz. Bunlar içerisinde biz de konuyu en iyi açıklayabileceğimiz veya anlayabileceğimiz Referansları biraz tercih ediyoruz. Dolayısıyla niye bu kaynakları tercih ettiğim sorusunu da böyle e, yanıtlamış veya savunmuş oluyorum. Bu bir tercih meselesi. Siz başka bir kaynaktan e, refere edebilirsiniz ama işimizi kolaylaştırması açısından şöyle bir tasnif yapıyor. E, hümanist pedagoji diye bir e, eğitim biliminin içerisinde bir çalışma alanı veya dönem olarak ortaya koyuyor. Sonrasında görgül pedagoji diye bir e, tasnif var ve bizim yararlandığımız, benim daha çok içinde yer aldığım eleştirel eğitim bilimi diye yine e, ortaya konan bir çalışma alanı var. Buradaki çalışmalar gerçekten hepimiz açısından çok ufuk açıcı öneriler veya e, içerikler sunmakta. Yine e, eğitim politikası açısından da son dönemlerde tartışmanın çok merkezinde olan bir kaynak, bizim açımızdan yaygın kullandığımız bir e, eser. E, Tiffany Jones'un e, eğitim politikasını nasıl anlıyoruz veya ne anlıyoruz, eğitim politikasından ne anlamalıyız e, eserinde. Burada da dörtlü bir tasnif söz konusu. Şunu söylüyor, bir e, muhafazakar eğitim politikaları olarak bir gruplandırma yapıyor. Bunun yanında e, liberal eğitim politikası, eleştirel eğitim politikası ve postmodern eğitim politikası, bunları bir ideolojik yönelim olarak karşımıza çıkarıyor. Şimdi tabii bu kombinasyonu, bileşimi biz kendi açımızdan nasıl değerlendireceğiz ona bakalım. Burada ortak bir temel gerçekliği vurgulamak isterim. Bütün disiplinler, yani politika, felsefe, kuram e, alanlarından süzülen ortaklığı şöyle ifade edebilirim. Eğitim politik bir eylemdir. Bunu tabii ki uzun tartışmak gerekebilir. Birçok arkadaşımız belki buna doğrudan karşı çıkabilir. Ancak bu gerçekliği ortadan kaldırmıyor. Bunu e, işte üzerinde biraz daha detay okumaları olan veya değerlendirmeleri olan herkes bilir ki eğitim politik bir eylemdir. Bu politik eylemin ortaya çıkmasındaki birkaç soru var. Onları e, üst bölgede görünen kaynaklardan, e, kaynak isimlerinden hareketle de biraz seçtim. Örneğin eğitim toplumu değiştirebilir mi? Bu son derece değerli bir tartışma. Çok eski dönemlere kadar uzanan ama güncelliğini de koruyan bir tartışma. Doğrusu biz kamusal eğitimi savunurken nasıl bir eğitim, nasıl bir insan yetiştireceğimiz sorularını da tartışmaya açıyoruz. Bunun için e, Eğitim toplumu değiştirebilir mi sorusu veya tartışması çok değerli. Ee, bunun yanında ne için eğitim? Dünkü tartışmalarda özellikle Nazlı e, arkadaşımızın yaptığı değerlendirmede e, program üzerinden, öğretim programı üzerinden bir tartışma açmıştı hatırlıyorsanız. Orada e, bunu kim yapıyor, niçin yapıyor? Yani ne için eğitim sorusu çok değerli. Bunun yanında yine Tanilli'nin e, bir kitap e, kitabından yararlanarak söylüyoruz. Tabii ki birçok farklı kaynakta da veya bu tartışma yapılıyor. Burada da nasıl bir eğitim istiyoruz sorusu var. Bu sorular bütün hepimizin ortak sorusu veya hepimizi meşgul eden bir soru. Ee, belki üzülerek belirteyim, belki sevinerek belirteyim, mutlu olduğum bir durumda bu soruların yanıtı yok sevgili katılımcılar. Bu sorulara tek bir yanıt veremiyoruz. İyi ki de veremiyoruz. Bu tartışmayı sürekli canlı tutmak, sürdürmek gerekiyor. Ama bütün eğitim politika süreçlerinde bu sorular bizim zihnimizde, karşımızda. Nasıl bir eğitim, e, ne için eğitim, nasıl bir toplum e, sorularını sürekli gündemde tutuyoruz. Bunun için özellikle Freire'ye de bir e, gönderme yapayım. Dünkü e, toplantıda Freire niye konuşulmuyor dendi. E, onu da e, bu şekilde biraz gündeme getirmiş olalım. Paulo Freire özellikle ezilenlerin pedagojisinde toplumsal e, yapıyı, belki sınıfta diyebiliriz, ezenler ve ezilenler arasındaki eğitimsel ilişkilere dayandırarak tartışıyor. Buradan yararlanıyoruz. Nasıl bir e, eğitim sorusunun e, yanıtı ortaya çıkıyor veya ne için eğitim sorusunun yanıtı büyük ölçüde e, Freire'nin gündeminde olan bir soru. Bu bununla meşgul oluyor. Yine eğitim politikası e, eserinde de bu tür tartışmaları yapıyor. Önceki yıllarda geçmişte e, bir bilim dalı olarak eğitim politikası adlı çalışmada e, özellikle başta söylediğim, biraz önce söylediğim e, eğitim politiktir veya eğitim poli, politika ilişkisini bir ölçüde tartışmaya açmıştık. Orada da çok derin derinlemesine e, açıklamalar yapmamakla birlikte bir yol haritası sunduğumu belirtmek isterim. Çünkü genel olarak eğitimin politik olmadığını savunanlar da var. Özellikle liberaller eğitime politika katılmamalı, karıştırılmamalı, sokulmamalı gibi bir genel düşünceye sahipler. Bunu söylerken de eğitimin politik olduğunu bilir, bilerek ve e, kendi ideolojilerini veya politik yönelimlerini de gizleyerek eğitimi e, büyük ölçüde liberalleştirdiklerini de biliyoruz. Ancak toplumcu, daha eşit, daha kamusal bir eğitimi üretmek açısından biz bunu e, daha e, politikleştirmek, e, özellikle eğitimi politikleştirmek açısından da bir çaba içerisindeyiz. Ve hızlandırayım, özellikle kamusal eğitimin ortaya çıkışıyla ilgili bir referans yapacağımız nokta var ki bu da Cumhuriyet ideolojisi. Cumhuriyet rejimi yönetim biçimi olarak. Şimdi bunu nereden e, söylüyoruz veya niçin söylüyoruz? Dikkat ederseniz e, Fransız İhtilali, özellikle Fransız devrimi çok önemli bir milat, başlangıç. Buna bağlı olarak veya bunun önünde veya arkasında tarihsel olarak, kronolojik olarak e, Türk devrimi, Amerikan devrimi, İngiliz devrimi, Rus devrimi gibi devrimsel dönüşümler, toplumsal dönüşümlerde bir eğitimi kullanma, eğitimden yararlanma düşüncesi var. Tam da Türk devriminin de e, çok büyük ölçüde benimseyerek gündeme getirdiği, kullandığı bir süreç olarak kamusal eğitim dediğimiz, e, pardon daha öncesinde düzelteyim, ulus devlet dediğimiz bir yapılanmaya e, rastlıyoruz veya böyle bir sürecin doğduğunu görüyoruz. Ulus devletler özellikle e, varlıklarını sürdürmek veya temel iddialarını e, bir ölçüde gerçekleştirmek için eğitimi e, ve eğitimin kamusal bir alan olarak oluşmasını sağlamaya çalışıyorlar. Burada gördüğünüz gibi kamusal hizmet veya kamusal hizmet kuramı dediğimiz bir yaklaşımla kamusal eğitimi de bu alana dahil edebiliyoruz. Bu önemli bir seçenek. İnsanlık tarihi açısından şöyle bir önemli seçenek. Kamusal eğitim ile toplumu kurma, geliştirme, dönüştürme ve yeniden üretme olanağına sahip oluyoruz. Geçmişte bunu gerçekleştiren birçok toplum olduğunu, Türk, e, Türkiye Cumhuriyeti'nin de e, başlangıç dönemindeki eğitim faaliyetlerini, eğitim politikalarını, uygulamalarını incelediğimizde açık olarak görüyoruz. Bir ulus devlet e, sürecinin içerisinde eğitimin nasıl sonuçlar yarattığını. Şimdi buradan hareketle bir tanım yaparak e, kamusal eğitimin özelliklerini de söyleyip arkadaşlarıma, e, diğer konuşmacılara e, sözü bırakacağım. Çünkü kamusal eğitimin özellikleri içerisindeki başlıklardan iki tanesini hem e, Nurcan Hocam hem Meral Hocam sizlere biraz daha detaylandıracaktır. Cumhuriyete içkin olan ve toplumsal eğitim gereksinimini karşılamak üzere kamu idaresi tarafından kamu yararına uygun olarak sunulan sürekli, eşit, bilimsel, laik, ulusal, parasız ve zorunlu eğitim hizmetidir diyoruz kamusal eğitim için. Şimdi bu tanımlama Şöyle zorluklar içeriyor. Burada yedi tane özellik söyledim. Bu yedi özelliğin hepsinde uzlaşmış değiliz. Çok belirgin olarak parasızlık konusunda hepimiz biliyoruz ki ticari okullar var. Eğitimin bir ticari e, veya piyasalaştırılması sonucunda ticarete konu edildiği bir zaman diliminde yaşıyoruz. Neoliberalizm piyasaya eğitimi açmasıyla e, bu özellik bazen ilke deniyor, büyük ölçüde e, zarar görmüştür veya e, gündemden kalkmıştır parasızlık. Bunun yanında yine ulusallık, bunun yanında eşitlik, bilimsellik gibi özellikler ihlal edilmektedir. Onun için bu paneldeki benim sunum başlığım çok değerli. Neden kamusal eğitim? Oraya şöyle bir bu özellikleri söyledikten sonra şu grafik son derece önem arz ediyor. Kamusal eğitimin özelliklerini tekrarlamak isterim. Süreklilik, eşitlik, parasızlık, bilimsellik, laiklik, ulusallık ve zorunluluk. Bunların herhangi birinin olmaması halinde kamusal eğitimden bahsedemeyiz. Yani eksik söyleyelim, biraz yarım söyleyelim, böyle de olabilir dediğimizde bunu kabul etme durumumuz söz konusu değil. Bütüncül bir kavram veya bunları kapsayan, içeren bir anlatıma sahip. Peki bunların e, gerçekte yansıması nasıl? Son e, kutuda e, süreklilikle biz aslında eğitim hakkının bir temel insan hakkı olarak sürekli e, bireyin, insanın, toplumun bu gereksiniminin sürdüğünü de söylüyoruz. Eğitim gereksinimi yaşam boyu toplumlar açısından da süreklilik arz ediyor. Devletin sürekliliğine bağlı olarak kamu hizmeti açısından karşılanması gereken bir e, gereksinim olarak karşımıza çıkıyor. Eşitlik e, özelliğine baktığımız zaman herkes için toplumun bütün üyelerini aynı düzeyde e, sorumlu ve yetkili kılan veya ödevlendiren bir e, özellikten bahsediyoruz. Bunu da ortak okulla aşabileceğimizi e, kamusal eğitimin veya Fransız devrimiyle Türk devriminin başlangıcındaki okul yapılarını gördüğünüzde ok- ortak okul, ortak bir program söz konusu. Bugün en büyük saldırı yapılan konu budur. Çünkü birlikte yaşamı, ortak yaşamı büyük ölçüde sağlayacak bir araçtır. Buna karşı gelen düşünceler, ideolojiler buradan saldırıyorlar. Bunu da söyleyelim. Parasızlık, toplumsal bütünleşme, ortak e, harcama veya genel bütçeden yapılacak harcamalardır. Bu da eğitimin ticarileşmesi, piyasalaştırmasıyla büyük ölçüde e, zarar görmüştür. Ama bunun savunulması gerekiyor. Eğer siz eğitimi piyasalaştırırsanız bunun önünü alamazsınız. Şu anda e, ortalama bir ticari okul fiyatını ben söylemeye çalışayım. Yani biraz genel söyleyeceğim. E, bir e, anaokulu düzeyindeki e, yıllık e, fiyatı, okul fiyatları e, iki milyona kadar çıkabiliyor. Veya ilkokul, ortaokul düzeyinde bunlar biraz daha e, yükselebiliyor. Bunları yani tabii ki daha düşük fiyatlı satılanlar da var ama ben biraz genel söylüyorum. Bilimsellik, özellikle bilimsel yaşamı, toplumsal yaşamın çok önüne, e, içerisine bilimsel bir tutumu, yaklaşımı koyan bir özelliktir. Bütün programlar, örgün programlar, yaygın programların içerisinde e, bilimsel bir anlayış ve yaklaşım egemen olmalıdır. Hepimiz biliyoruz ki farklı dönemlerde, farklı toplumlarda bilim dışı bir e, yapılanma hakim oluyor, egemen oluyor veya varlığını sürdürüyor. Bununla mücadele etmenin tek yolu bilimsel bir e, kamusal eğitim kurabilmekle olanaklı. Laiklik özellikle yine hepimizin biraz sonra daha detaylı açıklanacak bunlar. E, seküler bir yaşam, dünyevi bir yaşam e, açısından e, hepimizi ilgilendiriyor. Okulların, öğretim programlarının veya o ortamların dinselleştirilmesi bugün yaşadığımız çok temel bir sorun olarak karşımızda örneği de duruyor. Ama bunun daha e, serti veya daha sorunlu olanlarını da biliyoruz veya olabiliyor. Bunu önleyebilmek için laiklik, e, kamusal eğitimin önemli bir özelliği olarak, e, bir bileşeni olarak karşımızda duruyor. Farklı uygulamalar var. Sanırım basında e, bu hafta, geçen hafta e, Avusturya'da bir e, uygulama, e, yanlış söylüyor olabilirim. Avusturya'da on dört yaşından e, küçükler için e, on altı mıydı, on dört mü? on, e, başörtüsü veya türbanla ilgili bir e, yasaklama e, kararı e, alındı. Fransa'da laiklik e, yasası zaten hepimizin bildiği gibi.
Sevgili başkanımız, süremiz doldu ama korkuyorum da bir sonraki e, aşamada süreme müdahale olursunuz diye.
Efendim? Evet, e, şimdi bitiriyorum. Bir e, yansıyla e, tamamlayacağım. Teşekkür ederim. E, iki dakika ek süre istiyorum.
Ve e, ulusallık çok tartışmalı bir özellik. E, çünkü birlikte yaşam, ortak e, bir toplumsal yapı oluşturmak, temel değerlerde birleşmek, hem e, ulusal düzeyde hem evrensel düzeyde bu değerleri önemsediğimiz için bizi birlikte yaşatacak bir e, eğitim uygulaması veya programı söz konusu olmalı. Bunun için de milli eğitim veya ulusal eğitim dediğimiz bir anlayışla yapılandırılıyor. Şöyle ki e, tasada ve kıvançta birlik diye formüle edebileceğimiz bir ülkü birliği veya hedef birliği oluşturmanın tek yolu ulusal bir eğitim e, sistemi veya programını e, kamusal eğitimin içerisinde görebiliyoruz. Zorunluluk konusunda da ayrıntılı olarak konuşulacak ama zorunlu devam yasası olmadan kamusal eğitimi var edemeyiz. Yani isteyen istediği zaman gelebilir, istediği zaman çıkabilir düşüncesi yok. İyi bir şansımız var. Türkiye dünyada az olan bir zorunlu eğitim süresine sahip yasal olarak. Şu anda on iki yıllık zorunlu temel eğitim yasası çok büyük bir e, şans demeyelim, avantaj. Ancak ancağı var. E, bunun içini veya fiili olarak nasıl kullandığımızı hukukçu arkadaşlarımız var. Onların çok daha yakından ilgilendiği eğitim hakkı, çocuk hakları bağlamında bunu istatistikler de gösteriyor. on iki yıllık zorunlu eğitim hakkı bu açıdan kamusal eğitimin önemli bir özelliği. Bu slaytla sonlandıracağım. Ee, kamusal eğitimin toplumsal ve bireysel açıdan nitelikli, etkin bir şekilde kullanıldığı toplumlarda gönenç düzeyi, refah düzeyi, yaşam e, standartları bu yeşil hatta gördüğünüz gibi yüksek olacaktır. Eğer böyle bir eğitim olanağı veya süreci gerçekleştiremezsek de toplumsal ve bireysel gönenç düzeyi e, üzülerek belirtmek isterim ki daha aşağılarda kalacaktır veya düşük gerçekleşecektir. Ayrıntısını görüyorsunuz. Kültürel yaşam, hukuksal yaşam, ekonomik yaşam. Şu yanılgıya düşmemek için bir uyarı, kendimi de uyarıyorum. Toplumsal bir uyarı da yapmamız gerekiyor. Zaman zaman bütün toplumsal değişim ve dönüşümü eğitim politikasına, eğitim kurumuna yüklüyoruz. Bu biraz haksızlık e, olarak düşünüyorum bunu. Eğitim politikalarının gücünü biliyorum, toplumu değiştirme, dönüştürme gücünü biliyorum. Ancak e, ekonomik yaşamı ve hukuksal yaşamı çok daha farklı argümanlarla, araçlarla da desteklememiz gerekiyor. Demokratik bir toplum, demokrasinin egemen olduğu bir toplum, cumhuriyet değerleri ve ilkelerinin egemen olduğu bir toplumu hep beraber inşa edebilmemiz gerekiyor. Saygılar sunuyorum, teşekkür ediyorum.